Opera giriş ekranına hoş geldiniz. Giriş yapmak için size tanımlanmış olan kullanıcı adı ve şifrenizi uygun alanlara yazmanız gerekmektedir. Bu online öğrenme modülü için kullanıcı adı train olarak belirlenmiştir. Şifre alanına tıklayarak ya da Tab'e basarak geçiş yapabilirsiniz. Opera şifreniz en az 6 karakterden oluşmalıdır. Sistem yöneticiniz daha yüksek şifre güvenliği için farklı kriterler tanımlayabilirler. Bu online öğrenme modülünde şifre olarak training kullanılacaktır. Bir sonraki sekme ise şemadır. Otelinizde birden fazla şema seçeneği bulunabilir. Opera ekranına ulaşmak için her zaman Production kullanılmalıdır. Pratik yapmak üzere Opera ekranına giriş yapmak için şemalardan Training seçilmelidir. Bir sonraki ekran Opera'da oteliniz için tanımlanmış olan farklı uygulamaları göstermektedir. Ekranınızın sol tarafında Opera'ya hangi şema ile giriş yaptığınızı görebileceğiniz bir alan bulunmaktadır. Bu online öğrenme modülünde otel yönetim sistemleri yani PMS hakkında bilgi verilecektir. Opera'ya başarılı bir giriş sağladığınızda renkli menü ikonları ve Opera ana ekranı karşınıza gelecektir. Ekrandan çıkmanız gerektiğinde Opera'yı kapatmanız bilgilerinizin gizliliği sebebiyle sağlıklı olacaktır. Klavyenizden F8 tuşuna basmanız yeterlidir. F8 tuşuna bastığınız zaman login ekranı gelecektir. Tekrar giriş yapmak için kullanıcı adı ve şifrenizi girin. Login butonunu tıklayın. Opera'dan çıkmak ve sistemi tamamen kapatmak için Exit butonuna çift tıklamanız yeterlidir. Sistem sizi otomatik olarak Opera'nın otel girişi için kullandığı web sayfasına yönlendirecektir. Çalışmanız bittiğinde ve geri giriş yapmayacaksanız önce Exit butonuna çift tıklayın, sonra Log Off butonuna tıklayınız. Opera, otelinizde konaklayan misafirlerin konaklamalarında en üst düzeyde hizmet aldıklarından emin olmanızı hedefler. Ekranın üstünde yer alan bar, menü butonlarını bulundurmakta ve menüler arasında geçiş sağlamaktadır. Üst barda bulunan her bir buton kendine ait alt sekmelere sahiptir ve bu sekmeler ekranın solunda yer alır.
Üst barda bulunan butonlara tıklandığı zaman solda bulunan sekmeler de değişecektir. Alt sekmelerden birisini seçmek için üzerine tıklayın. Örneğin profil sekmesine tıklayın. Profil ekranını kapatmak için pencerenin sağ alt köşesinde bulunan Close butonuna tıklayın. Close butonuna tıklayarak Opera ana ekranına geri döndünüz. Opera, kullanıcılara farklı amaçlar ve görevler için birçok kısa yol opsiyonu sunmaktadır. Bu online öğrenme modülünde kullanıcılara kısa yol tuşları ile sistemi daha kolay kullanmayı gösteriyor olacağız. Birkaçına bakalım. Ana menüden Miscellaneous'a tıklayın. Ekranın sol tarafında bulunan alt menüden Show Quick Keys sekmesine tıklayın. Kısa yol tuşları ekranınıza gelecektir. Kısa yol tuşlarının işlevini görmek için ikonlara tıklayın. Ekranınıza gelen ikona tıklayarak ya da klavyenizden belirtilmiş olan kısa yol tuşlarına basarak istediğiniz ekrana ulaşabilirsiniz. Pencerenin üstünde bulunan menü her bir kolonda bulunan ikonun kısa yolunu ifade eder. Pencerenin solunda bulunan butonlar ise komut tuşlarını ifade eder. Bu kısa yol tuşları kullanıcıların ekranlar arasında hızlı geçiş yapmalarına imkan tanımaktadır. İlk buton Opera Help butonudur, yani F1. F1 Opera Help ekranını görüntüler ve pencerenin solunda yardım konu başlıkları mevcuttur. Herhangi bir başlığa tıklarsanız alt başlıklar ekrana gelecektir. Örneğin PMS. Her bir başlık kendi içinde alt başlıkları barındırır ve bunların hepsi klasörler içinde bulunarak kullanıcıların hızlı ulaşımını sağlar. Aramanızı daraltmak için alt başlıklara tıklayın, örneğin rezervasyon. Rezervasyon başlığı altında yer almakta olan tüm alt başlıklar ekranınızda görünecektir. Mevcut menüden seçeceğiniz bir yardım başlığı seçmiş olduğunuz konu ile ilgili detaylı bilgiyi sizinle paylaşacaktır. Ayrıca başlıkların altında linkler mevcuttur. Bu linke tıklamanız durumunda yardıma ihtiyaç duyduğunuz konunun sayfa içerisinde bulunduğu alana yönlendirilirsiniz. X butonuna basarak yardım ekranından çıkabilirsiniz. Shift F1'e basın. Occupancy grafik kullanıcıya belirli tarih aralığında mevcut olan doluluk oranını grafik üzerinde göstermektedir.
Opera kullanıcıya pencerenin üst tarafında bulunan arama alanını kullanarak parametre değiştirme ve arama yapma imkanı sağlar. Sarı çerçeve içerisinde yer alan alanlar arama parametrelerinin seçilebileceği alanları ifade etmektedir. İstenilen parametreyi girdikten sonra Search butonuna tıklayarak yeni grafik elde edilir. Grafikte kırmızı renkle görünen alan satışı gerçekleşmiş olan odaları temsil eder. Yeşil olan alan ise mevcut oda sayısından düşülmemiş odaları temsil eder. Çıktı almak için Print butonuna tıklayın. Çıkış yapmak için Close butonuna tıklayın. Shift F2 butonuna tıklayın. Kontrol panel otelin gelecek bir haftalık durumunu göstermektedir. Kontrol panel ekranı günlük toplam out of order oda sayısı, beklenen otel doluluk oranı, giriş ve çıkış sayılarını göstermektedir. Pencerenin sağ alt köşesinde bulunan sekmeler ile waitlist, grup blokları ve gelecek organizasyonları görüntüleyebilirsiniz. Ekrandan çıkış yapmak için Close butonuna tıklayın. Ctrl F2'ye basarak Detailed Availability ekranına ulaşabilirsiniz. Bu ekran kullanıcıya hangi oda tipinden kaç adet olduğunu ve durumları hakkında bilgi sağlar. Bu ekran belirlenmiş olan tarih aralığı için her oda tipi ve müsait oda sayısını görüntüler. Arama parametrelerini kısıtlamak için arama alanı kullanılmaktadır. Örneğin out of order odaları ekle ya da çıkart gibi. Müsait olan tüm odaları görmenin dışında ayrıca doluluk bilgileri görüntülenir. Bunun için Occupancy butonuna tıklanmalıdır. Oda türü listesi belirlenmiş olan tarih aralığında belirlenmiş olan oda tipinin doluluklarını göstermektedir. Pencereden çıkmak için Close butonuna tıklayın. F3 Room Search ekranına giriş sağlar. Bu ekran otelinizde bulunan temiz ve müsait odaların listesine ulaşmanızı sağlar. Temiz odaları görmek için ekranın sağ üst tarafında bulunan arama parametrelerinden Clean seçin ve Search butonuna tıklayın. Yeni liste size boş ve temiz olan odaları gösterecektir. Ekrandan çıkmak için Close butonuna tıklayın.
Shift F3 House Status ekranına giriş sağlar. House Status ekranı otelin durumunu görmenizi sağlayan bir ekrandır. Ekranın sol üst bölümü otelinizin durumunu göstermektedir. Otelinizin durumu ve müsaitliği hakkında kısa bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. İkinci bölüm Activity bölümü otelinizde gün içerisinde gerçekleşecek olan giriş, çıkış ve konaklayan oda bilgilerini içerir. Her bir alanın yanında aşağı doğru yönlendirilmiş olan oklar mevcuttur ve bu oklar sizin daha detaylı bilgi almanızı sağlar. Örneğin Arrivals Expected alanının yanında bulunan oka tıkladığınız zaman bugün gerçekleşecek olan girişlerin detaylı listesi görünecektir. Comp ve House Use alanı ekranın sağ üstünde yer almaktadır. Bu alanda mevcut olan Comp ve House Use rezervasyonlar ayrıca görüntülenmektedir. End of Day Projection kullanıcıya münferit ve grup rezervasyonlarını, henüz rezervasyonu yapılmamış blokları da göstermektedir. Sağ alt bölümde bulunan Housekeeping Room Status ekranı tüm temizlik durumlarına göre oda sayılarının yanı sıra Out of Order ve Out of Service oda sayılarını da göstermektedir. Sol alt köşede bulunan arama alanını kullanarak kullanıcı gelecek tarihlerin durumunu görüntüleyebilir. Sadece gelecek tarih için Housekeeping Status ekranı görüntülenemez. Ekrandan çıkmak için Close butonuna tıklayın. Ctrl F4 Dashboard ekranına girmenizi sağlar. Dashboard ekranı birçok farklı işlemi yapmanıza imkan sağlayan bir ekrandır. Dashboard, Opera'da ön büro personeli tarafından en çok kullanılan ekranlara hızlıca ulaşmanızı sağlamaktadır. Misafir bilgilerine kolaylıkla ulaşmanızı sağlar. Bu ekranda Housekeeping ve raporlara, konaklayan ve gelecek olan misafir bilgilerine ulaşabilirsiniz, rezervasyonlarda değişiklik yapabilirsiniz. Misafir girişi yapabilir, yeni bir rezervasyon açılabilir. Misafir hesap bakiyesi görüntüleyebilir, dashboard ekranı ile misafirin tüm bilgilerine kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Close butonuna tıklayarak çıkış yapabilirsiniz. Shift F5 kat planlarına ulaşmanızı sağlar. Bu alan odalarınızın lokasyonunu ve housekeeping durumlarını görmenizi sağlar. Görüntülemek istediğiniz katı seçin ve View butonuna tıklayın. Kat planında bulunan odalar farklı renkler ile birbirinden ayrılırlar. Bunlar temiz, kirli, boş, dolu ve out of order odaları göstermektedir. Dolu ya da blokajı atılmış olan bir odanın üzerine tıklayarak mevcut rezervasyonu açabilirsiniz. Ekranı kapatmak için Close butonuna tıklayın.
F7 tuşuna basarak hızlı bir şekilde rezervasyon ekranına giriş sağlayabilir ve rezervasyon işlemlerini hızlandırabilirsiniz. Rezervasyon ile ilgili daha detaylı bilgiyi ilerleyen online öğrenme modüllerinde göreceksiniz. Shift F7 telefon rehberi ekranına giriş sağlar. Bu alanda otelinizde sıklıkla kullanılan telefon numaralarını kayıt altına alır ve ulaşabilirsiniz. Telefon rehberi kayıtlı numaraları ve bu numaraları kategorize etmenize imkan sağlar. Opera farklı kullanımlar için telefon rehberinde kayıtlı olan bilgilerin çıktısını alma imkanı sağlar. Bu ekranda ayrıca dahili numaraları kayıt altına alarak tüm kullanıcıların kolaylıkla diğer çalışanlara ulaşmalarını sağlayabilirsiniz. Ekrandan çıkmak için Close butonuna tıklayın. Ctrl F7 operatör ekranına giriş yapmanızı sağlar. Konaklamakta olan misafirlere telefon aktarılması için kullanılan bir ekrandır. Misafir bilgilerine oda numarası, soyad, ad ve şirket bilgileri kullanarak ulaşabilirsiniz. Bu ekranda ayrıca misafirlere mesaj bırakabilir ya da mesaj alabilirsiniz. Misafir için konum bilgisi ve uyandırma girilebilir, departmanlar arası mesaj yollayabilirsiniz. Ekrandan çıkmak için Close butonuna tıklayın.